Gir.
Tek başına mı gideceksin doktora?
Ne yapacağım? Başka çarem mi var? Şoförle beraber gidip geleceğiz hemen.
Nihat Bey aradı.
Ne istiyormuş?
Görüşmek.
Ne görüşecekmiş ki?
Bilmiyorum. O yüzden sana söyledim. Kocan sonuçta tanır bilirsin niyetini.
Nihat çok ileri gitmeye başladı Mine. Türkan'a bizi söylemekle tehdit etti.
Türkan git bence. Git konuş şununla.
Olmaz. Somer'in başı büsbütün belaya girer. Yapamam.
Somer nereden bilecek? Türkan, Kiraz için yap bunu. Nihat'ın niyeti uzlaşmak olabilir. Somer'in başının daha fazla belaya girmesini istemiyorsan git bence. Belli ki anlaşmak istiyor. Yoksa neden görüşmek istesin ki seninle? Türkan, bize bu iyiliği yap ne olursun. Belki ikna edersin onu. Düşer yakamızdan. Somer'le savaşmayı da bırakır. Lütfen. Tamam dur burada.
Ne yapıyorsun ya? Kucağında bebekle öne oturmayı düşünmüyorsun herhalde. Geç arkaya.
Türkan anlayacak diye ödüm koptu.
Kızım için yapıyorum bunu. Bugünü bir atlatalım, yarından tezi yok ev bakıyoruz sana Mine.
Nasıl yani? Leos'u halimle bir başıma mı kalacağım ben?
Bir yardımcı bulacağım sana, merak etme.
Sana hava hoş tabii. Doğduğu günden bu yana 2 saat deliksiz uykum yok benim. Ya emiyor ya ağlıyor. Görmüyor musun benim ne hale geldim? Nasıl yapacağım ben bir başıma?
Doğurmasaydın!
Özür dilerim. Öyle demek istemedim.
Rüçhan Hanım, avukat bey geldi. Çalışma odasına aldım.
Buyurun. Var mı bir gelişme?
Buyurun. Özer Bey'in hesap hareketleri. Ne şahsi hesabından ne de şirket hesaplarından Mustafa Yalçın adına herhangi bir nakit çıkışı yapılmamış.
Peki başka bir bankada gizli bir hesabı olabilir mi?
Hayır yok efendim. Eminim. Hem zaten çocuğun derdi para değil. Öyle düşünüyorum. Gördüğüm kadarıyla babasına yakın olmaya çalışıyor.
Abinin düğününden.
Anladık onu. Eskiler mürüvvet mi diyordu? Ne diyordu? Abim yaşatmış sana.
Kahvaltı ettin mi?
Benim öyle fazla kahvaltı alışkanlığım yok.
Canım olur mu öyle şey? Kahvaltı en önemli öğün. Kahvaltısız güne mi başlanır?
Daha mühim gıdalar var hayatta. Ben yetersiz beslendim mesela. Tıp ilerleyemedi, sevgiye çare vitamin bulamadılar. Bak çok duygusal bir hikaye anlatıyorum sana burada. Bilimsel arabesk yaptım biraz.
Mustafa lütfen.
Ya bırak şimdi sen düşünceli peder ayaklarını da sen niye beni buraya çağırdın? Ben artık Somer'le de atışmıyorum.
Mustafa, Senden bir şey isteyeceğim. Yardımına ihtiyacım var.
Allah Allah.
Somer. Somer daha önce birkaç kavgaya karıştı. Şimdi de sıkıntılı bir durum var ama bu sefer de karışırsa ciddi ciddi hapis yatacak.
Sen ne diyorsun ya? Yani şimdi ben mesela gidip onun damarına bassam, o da sinirlenip bana kafa atsa mesela. Dama mı düşecek yani? Ha. Mevzu çok basitmiş o zaman.
Mustafa, şakanın sırası değil, lütfen.
Özer Bey, ben şaka yapmıyorum.
Şu aralar başının dertte olduğu bir adam var. Ve muhtemelen de boş durmayacak. Senden Somer'i kollamanı istiyorum.
Ha. Yani sen belaya alışıksındır, git benim oğluma bodyguardlık yap diyorsun bana yani. Ben yanayım öyle mi?
Asla böyle bir düşüncem yok Mustafa. Bilakis seni ailenin içine almak istiyorum. Abinle birbirinize sahip çıkmanızı istiyorum.
Peki bebek nerede şimdi? Ne oldu ona? Hiç mi bir şey hatırlamıyorsun Metin amca?
Ortada hatırlanacak bir durum yok kızım. Ayrıca hastanelerin kuralları, nizamı vardır. Bir bebeğin annesi öldüyse onu en yakınına, ailesine teslim ederler. Kafanızda kurduğunuz hikayelerin olması mümkün değil. Belli ki anneniz rahatsızlığından dolayı zihinsel bulanıklık yaşıyor. Doktoruyla ben de görüştüm. Pıhtı atmasından sonra böyle şeylerin olması normal. Ama siz ona ilginizi, sevginizi göstermeye odaklanın. Böyle rahatsız bir zihnin yarattığı hikayelerin peşinde koşmayın. Sizin okulunuz var, geleceğiniz var. Önünüzde çok güzel günler var. Bu günler de geçecek. Tamam, takmayın kafanıza. Olur mu?
Anneciğim, hadi gidelim.
Oğlum sen bekle biraz, tamam mı? Bekle. Bu konular kapansın artık oğlum. Unutun gitsin.
Baba, ben sadece dönüşü...
Oğlum bak seni korumaya çalışıyorum. Yani Nesrin Hanım da yakında iyileşecek. Unutulur gidilir bu konu. Lütfen oldu mu?
Bu diziyi engelsiz.kanald.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.